Evet arkadaşlar, şimdi size yeni bir oyamla geliyorum. Bu oyamın yapılışını göstereceğim. Önce yeşil kısmını göstereceğim. Alt zemin kısmını ben buradan yaptım. Hep aynı şekilde yapıyoruz zaten. Şimdi size şu ikinci kısmını göstereceğim. Evet. iki, üç tane zincir çekiyoruz. Daha kolay bir işlem. Şu ikinci deliğimizin içine batıp bir defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç. Sonraki deliğimize bir, iki, üç. Evet, yine sonraki deliğimize batıyoruz. bir, iki, üç. Evet, bir defa da çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimizin yeşil kısmının yapımına geçiyoruz. Şurasını bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimizi çekip <clears throat> dönüp buradaki halkamızın içine batıyoruz. İlmek almadan bir defa da çıkarıyoruz. Evet. Şöyle burada bir halkamız oldu. Onun içine şöyle bir tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekiyoruz. Şöyle iki tane ilmek alıyoruz. Bu halkamın içine batıyorum. Şöyle uzun şekilde evet çıkarıp şurada da bir halkamız oldu. Bir, iki zincir çekip bir ilmek alıyorum ve şuraya dolgu işlemi yapacağım. Şu araya batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane dolgu işlemi yaptım. Ve ilmek almadan şu halkamın içine şöylece bir defa da çıkarıyoruz. Şöylece şu alt kısmına dayanıyor. Evet, bu alt kısmını yaptık. Şimdi üsttekine geçeceğiz. Dönüyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekiyoruz. Şöyle şu aralıkla şurasına ilmek almadan batıyoruz ve bir defa da çıkarıyoruz. Evet, bir zincir çekip bir, iki ilmek alıyoruz ve bu halkamızın içine batıp şöyle bir örümcek diyoruz buna, uzatarak şöyle yapıyoruz. Bir, iki tane zincirimizi çektik. Burada yine bir halkamız oldu. Buna da dolgu işlemi yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buna da on tane dolgu işlemini yaptık ve bu halkamıza bağlantısını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu yeşil kısmını yaptık. Şimdi burada bir, iki, üç tane sık iğnesi yaptık. Sonra geriye dönüp yine burayı bir, iki, sık iğnemizin üstüne üç tane sık iğne yapıyoruz burayı yine. Şöyle dönüp şu çiçeğimizin şurasını yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimizi çekip bu sık iğnemizin, evet arkadaşlar, sık iğnemizin bu uç kısmına batıyoruz. Bir defa da çıkarıp buraya da küçük bir halkamızı yapıyoruz ve buradan bir, iki, üç tane sık iğne yaparak şurasına bağlantımızı yapıyoruz ve yeşilimizi bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, çiçeğimize geçiyoruz. Bağlantımı yaptım. İki zincirimi çektim ve üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Evet, şurasını yapıyoruz ve yeşilimizin üzerine şurasına ekliyoruz. Bir zincir çekip şöyle döndük. Bir, iki tane ilmeğimizi alıyoruz ve buradaki halkamızın içine batıp bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Bir, iki tane zincir çekip burada bir halkamız oldu. Onun içine dolgu işlemi yapıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane dolgu işlemimizi yaptık ve bu halkamızın içine bağlantımızı yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincirimizi çekiyoruz ve çiçeğimizin şu üç üst kısmını yapacağız. Şöyle dönüp şu morumuzun şu uç kısmına ekliyoruz. Evet, burada da bir halkamız oldu. Şimdi onun içine bir tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört tane zincirimizi çekip bir tane pipirik yapıyoruz. Ve araya bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çekip bir tane pipiriğimizi yapıyoruz. Arasına bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz.
Üçüncü pipiriğimizi arasına bir tane sık iğne, iki, üç, dört. Evet, dördüncü pipiriğimiz arasına yine bir sık iğne, dört zincir çekip beşinci pipiriğimizi yaptık ve arasına bir tane sık iğne, dört zincir çekip ve altıncı pipiriğimizi yapıp yanına da bir tane sık iğne yapıp buradaki yeşil halkamıza bağlantımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki bir tanemizin morunu yaptık. Şimdi ikincisine geçeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. iki tane ilmek alıyoruz. Ve buradaki yeşil halkamızın içine batıp bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Şimdi burada yine bir tane halkamız oldu. bir, iki zincir çekip bir ilmek alıyoruz ve bu halkamız içine dolgu işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, evet, on iki tane dolgu işlemini yaptık ve bu yeşilimizin içine bağlantımızı yapıyoruz. Evet, ikincimizin alt kısmı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane zincirimizi çekiyoruz. Şöyle bu morumuzun bu tepe kısmına batıyoruz yine.
Ve bir defa da bağlantımızı yaptık ve bunun da üst kısmında bir tane halkamız oluştu. Bu ucuna bir tane sık iğne yapıyoruz ve bir, iki, üç, dört. dört zincir çekip şuradaki pipiriklerini yapıyoruz. Arasına bir tane sık iğne, üç, dört zincir çekip ikinci pipiriğimizi yapıyoruz. Arasına bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir çekip üçüncü pipiriğimize geçiyoruz ve arasına bir tane sık iğne yine. iki, üç, dört zincir çekip dördüncü pipiriğimizi yapıyoruz. Arasına bir tane sık iğne, dört zincir çekip beşinci pipiriğimizi yapıyoruz. Arasına yine bir tane sık iğne, dört, altıncı pipiriğimizi yapıyoruz ve arasına bir tane sık iğne yaptık ve bu yeşilimize bağlantımızı yapıyoruz ve bu oyamız da bitti. Evet arkadaşlar, bu iplerimi ben eriteceğim sonra. Evet arkadaşlar, güzel bir oyamız, menekşe gibi. Ben çok beğendim. Siz de beğenirseniz yapabilirsiniz. Daha değişik örneklerim var, size göstereceğim. Sizlere kolay gelsin.